Evet arkadaşlar, Jack C üçlerde normalde makine çalıştığı zaman çıkışta bıçağı bildiğiniz gibi otomatik keser. Ama bazı işlerde hani müşteri kontrolün kendisinde olmasını istiyor. Yani geriye basınca bıçak kesmesini istiyor. Normalde buradaki ekranda B yazar. Biz bunu çıkışta geriye bastığımız zaman bıçağın kesmesini istiyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın P'ye basılı tuttuk. Program bir geldi. Buradan makasa basarak beşe geldik. Artıya basıyoruz. Buradaki değeri sıfır yapıyoruz. Ve P'ye basıyoruz. Tekrar P'ye bastık. Bakın değer C oldu. Şimdi normal dikelim. Bakın çıkıyoruz. Makine bıçağı vurmuyor. Ne buradaki otomatik olarak ne kendisi çıktığı zaman. Peki ne zaman vurur? Bakın geriye basıyorum. Geriye bastığım zaman vurur. Buradaki modu tekrar normale almak için tekrar P'ye basılı tutuyoruz. Buradaki değeri bir yapıyoruz. P'ye basıp tekrar P'ye basıyoruz. Bakın B'ye döndü. Şimdi makine normal bir şekilde eski haline gelebilir. Bu kadar.